Günaydın. Dediğime bakmayın, yine saat on iki falan, on iki geçiyor. Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Bütün herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Bugün birkaç tane bir şey yapacağız. Tabii ki akşam orucumuzu açacağız. Ondan sonra arkadaşlarımla canlı müziğe gideceğiz. Yani canlı müzik de değil tam. Canlı müzik ama tanıdık, tanıdığımızın olduğu için gidiyoruz. İlk defa beraber beraber gideceğiz. O yüzden biraz heyecanlı bir event. Akşam da dışarıda yeriz büyük ihtimalle. Bu şekilde. Şimdi e, tezgah falan sildim, tamam. Yani buraları topladım. Tezgah, tezgah tuvaleti falan filan topladım. Neyse, bir de kolum acıyor ya. Şu kolum burası acıyor. Neden? Önceki videom, sayın YouTube. Bakın canım benim. Önceki videom telif yedi, tamam mı? Onu ben tekrardan yükledim. Ama neyden telif yediğini de bana söylemedi. Bekledim söylemesini, mail falan atmasını yapmadılar. Ben de videoyu sildim. Sonra telif olduğunu düşündüğüm yerleri oradan aldım. Teşekkürler YouTube. Yani bu çok da dağınıklık değil bence. Dün akşam biraz mutsuz olduğum için ilaç içtim. Dışarıya bakalım. Hava çok güzel. Birazcık böyle yaz gibi hissettiriyor açıkçası. Kediye bakın. Ve şimdi size bir şey göstereceğim. K Y K'da <laughs> tek kalınca benim aldığım önlem. Normalde burası da aç, açıyordum yani. Burayı açmamışım. Böyle mükemmel korumalı ve önlem şey yapmışım. Şimdi. Şimdi ben kendim iş çıkaracağım büyük ihtimalle. Çünkü bilmiyorum, boş boş oturacak. Oturmak istemiyorum, sevmiyorum yani. Buraları bir toplarım. Burada dediğim masamı falan. İşi olmayınca böyle oluyor. Aa, ben size şeyi göstereyim. Gelin. Bakın. Örtü aldım. Çok güzel değil mi? Yani çirkin K Y K şeyini kapattığı için çok mutluyum. Ve çok ucuzdu. yüz seksen lira mı neydi? Ee, şeyden aldım. Hashtag reklam değil, şoktan aldım. Zaten bana neden reklam ver? Hep hedeflerimiz var. Benim durmadan her hafta hedefim var yani. Ama bu sefer gerçekten Bu sefer gerçekten de demek istemiyorum. Çünkü ben her sefer yani olmuyor, anladın mı? Yapmıyorum. Ama bak bu video kanıttır, tamam mı? Yapacağız. Yapacağız. Hep beraber yapacağız bunu. Sen, Sude. Gelecekteki Sude, geçmişteki Sude. Biz kocaman bir aileyiz ve bunu halledeceğiz. Bakın şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bir şeyi yapacaklar değil de böyle bir, bir e, mesela başlık yazdığında bunu yapacaklar değil de hedeflerim olarak mı yazmalıyız acaba? Ya da hedeflerim de mi acaba bize çok büyük stres verdiği için bunu yapamıyoruz? Ne olsa. To do list. Ama çirkin ya. Ay nasıl yazdım? Siz de benim gibi olanlar vardır bence. Bak nasıl oluyor biliyor musunuz? Ben şimdi mesela bir iş yapacağım ya, o işin fevkalade olmasını istiyorum. Yani fevkalade. Hani atıyorum yanlış yazıyorum ya. Tamam bitti. O iş zaten başından sıçtım. Şöyle yanlarında nokta. Ne yapalım? İlk olarak. Ben artık kitap okumaya başladım. Yani ben eskiden, bakın şimdi ben eskiden çok kitap okuyorum, tamam mı? Sonra bir şeyler oldu. Bir şeyler dediğim sosyal medya. Ee, ve okuyamamaya başladık. Çünkü hepimiz gerize, gerizekalıya dönüştük. O, o yüzden her gün her gün on on sayfa değil. Kendimizi mesela küçükten başlayalım, tamam mı? Her gün beş sayfa okuyabildiğim, beş maksimum, yok beş minimum okuyabildiğine kadar. Anladınız mı? Hı. Çok güzel. Çok güzel bir başlangıç. İkinci olarak şimdi Ramazan geldi. Ramazan'a özel bir şeyler de yapalım. Her gün okuyabildiğin kadar okuyabildiğin kadar Kur'an oku. Sonra tabii buna ders de ekleyelim. Ders ekleyelim. Konularına vakit ayır diyelim. Bakın kendimize hem stresi sokmayacağız hem de sorumluluklarımızı yapacağız gibi. Her gün günlüğüme, günlüğü, yeni günlük başladım. Bir, bir şeyler yaz. Sayfa ne olur fark etmez. Yani bir sayfada olsa yaz yaz. Kitap okuyalım şu an. Okuyalım, ne olacak? Okuyalım. Kitap okumak kötü bir şey değil bak. Böyle bu bir, aslında bunun bir iş de olmaması gerekiyor. Bu senin hayatına aldığın bir şey olması gerekiyor. Ama biz tabii aptallaştığımız için bunu yapamıyoruz. Kitap okuyalım. sekiz sayfa okudum. Kendimi tebrik ediyorum.
There's just always gonna be freckle products to test because I feel like brands just keep releasing stuff. I actually don't
Sonra evimize yaklaşmışken kadın çantasını açtı ve Nokia
In all of their toys. Wait, it's
Saatlerdir yatıyorum. Ve utanmıyorum. Hazırlanacağız. Çok yattığım için e, beynim sırası farklıdır tabii ki de. Makyaj sırası. Benimki böyle. <clears throat> Ayla. Onu seviyorum. Reklam değil. Virüs keşke bana reklam versen var ya. Her şeyin Beaulis. Yani Türkiye'nin yarısı gibi. Ama olsun. Farklı olabilirdik. Böyle. Çünkü buralarımız çok, benim çok böyle şey oluyor. Yağlanıyor. O yüzden fazla koyacağız. E siz ne yapıyorsunuz? Siz anlatın. Ben bütün gün tek başıma olduğum için delirdim. Bu işin sonunda fark ettiyseniz. Siz nasılsınız? Yani nasıl gidiyor? Okul falanınız var mı? Odamın öteki kişileri geldi arkadaşlar. Öteki odadaki öteki kişiler falan yani.
Merhabalar.
Şu bir fotoğrafını yine koyacağım.
Ben hep bu halime denk geliyorum buraya. Şuna bakar mısın?
Ayşe de burada arkadaşlar. Ya, ya Ayşe! Yap. Ha? Bir, bir buçuğa onların böyle biraz daha oturacak. Makyajım bitti. Giyindim. Ve da düşünden daha farklı bir şey giydim. Şöyle. Taksi bekliyoruz. Ayşegül başka bir yere gidecek. Ben başka bir yere gideceğim. Ama yine taksiye gideceğiz. Çünkü ben topuklu giydiğim için
Evet. Ne olur normal.
o mentalitede değilim şu an. Yürüyebilecek mentalitede değilim.
Çok güzel oldu. Şey, arabada şey kullanalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben bu atkıyı sadece ha, şey aksesuar olsun diye taktım bu arada.
Etki.
Arkadaşlar biz geldik. Eniştemizin sahnesini.
Rukiye.
<laughs> Şöyle şu an şu an ne yapılıyor?
Ayşe çok güzel çıkıyorsun. Şu an e, sound check yapılıyor. Biz de onu bekliyoruz.
Evet.
Biz biraz erken geldik çünkü tanıdık olduğumuzdan dolayı.
Enişte performansın başlamadan önce düşüncelerin.
Performans başlamadan önce çok konuşmuyorum ama şimdilik konuşayım.
<laughs>
Sizin için öncelikle çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Yalan, hiç heyecan değilsin benim.
Yeni bir saniye. Bir dakika. Yaptık.
Aha.
Hamdü, hamdü senalar olsun. Sevgilim burada. Daha ne isteyeyim hayatta?
Ya benim güzel arkadaşım burada.
Ya. Piyano çalar.
<laughs> Benim duygu düşüncelerim, ben çok mutluyum. Normalde canlı müziğe falan gitmiyoruz ama eniştemde olduğu için çok heyecanlıyım. Gerçekten bak gerçekten çok heyecanlıyım bu arada. Mutluyum yani burada olmaktan.
Yiyeceğim var ya, bu kızı yiyeceğim.
Sürekli üşü de, üşümediniz mi diye soruyor bize.
Benim eşlerim. Eşim bir. Eşim iki.
Çok üş, ya ben çok korkuyorum birileri üşüyecek diye. Arkadaşlar, arkadaşlar gerçekten bu böyle bir has, böyle bir fobi var. Ee, ismini hatırlamıyorum. Buraya yazacağım şimdi. Ee, üşüme fobisi diye bir şey, tamam mı? Bende o var.
Şöyle.
Bu da var.
Arkadaşımız ilaç kullanıyor.
Dikkat edin.
Belalı he.
Herkes dikkat etsin kendine.
<laughs> Vallahi.
Gururlu karı. Eş. Bekliyoruz.
Bizlerle buluşturduğu için Serkan'a çok teşekkür ediyoruz. Her şey için teşekkürler. Görüşmek üzere. Ayaklarına sağlık. İyi geceler.
Arkadaşlar ben son çekmeyi unuttuğum için size buradan veda ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Öptüm.